Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, bir süredir e, benden özellikle şu son dönemlerde yavru kuş alanlar, takım alanlar bayağı bir oldu. Ve bunlarla beraber bana şu soruluyor. E, ben bunları nasıl çiftleştirebilirim? İşte ben alacağım ama bunların ilerleyen günlerde e, programını nasıl ayarlamalıyım? Şimdi öncelikle şunu belirtmeliyim ki bizden e, ürün alanları zaten programını biz yapıyoruz ama siz mesela elinizde e, kuş var diyelim e, ya da kuş alacaksınız. Ben bu kuşa nasıl bir bakım yapmalıyım diyecekseniz arkadaşlar, eğer ki yetişkin alıyorsanız, e, şu an gerçi elimde yetişkin yok ama eğer ki yetişkin alıyorsanız sizlere birkaç tavsiyem olabilir. Yavru alıyorsanız da farklı şekilde tavsiyelerim olabilir. E, bugün bu videomuzda ondan bahsedeceğim. Hani hem bilgi e, içerikli hem de e, biraz daha aklınıza böyle fikir oluşabilmesi açısından, biraz daha böyle rotayı çizebilmeniz açısından e, fikir oluşturabilecek e, bilgileri sizlere aktaracağım. Şimdi öncelikle e, kuşun sizde yumurtlaması için ev ortamı olsun, üretimhane olsun hiç fark etmez. Öncelik eş tutması gerekiyor. Muhabbet kuşları eş tutan kuşlar, yani eşlerini seçebilen kuşlar. E, nasıl ki hani eşini seçiyor ve onunla devam ediyor. Hani herhangi bir şekilde e, kuşlarda, yani hangisini örnek vereyim ya, kumrular çok üst düzey bir örnek olacak. Çünkü onlar eşi öldü mü bir daha şey yapmıyor ama yani kumru diyelim, hadi kumrular mesela eş seçiyor değil mi? Eşini seçiyor, ölene kadar öyle. Muhabbetlerde öyle bir durum yok ama eşini seçiyorlar. Ama siz farklı bir kuşu eşe atın, onu da severse devam ediyorlar. Yani öyle bir e, şey yok. Aman şununla eşledim, bununla eş tuttu, ötekini atmayayım derdiniz yok. Hani o konuda rahatsınız. Yavrudan da şöyle bir avantajı var. Yani yavrudan eşlerinin şimdi kurlaşmaya başlamadıkları için, daha henüz çok yavru oldukları için yavrudan yapacağınız eşlemelerde iki eşi siz seçiyorsunuz. Ama yavruluktan çıktıktan sonra damızlık altı olan ve e, veya da yetişkin olan kuşlar da genelde eşlerini kendileri seçerler. Çok büyük bir üretimhaneniz olup da öyle kafanıza göre çalışma yapmadıysanız ya da yapmayacaksanız e, bu şekilde onlar size e, eş seç, seçtirmenize müsaade etmezler. Yani sizin eş seçmenize müsaade etmiyorlar. E, sizin böyle bir durumda e, mümkün mertebe yavruyla devam etmenizi tavsiye ederim ama hani yetişkin almak istiyorum diyenlere de saygı duyuyorum. E, biraz daha işi e, hızlandırmak amacıyla yapıyorlar. Yetişkin de alabilirsiniz ama işte yetişkinde de eş olmuş kuşları almak durumundasınız. E, peki aldınız, eve getirdiniz. Şimdi bunlar ilk şartlardı. Al, alıp eve getirdikten sonra kuşlarınıza nasıl bir bakım uygulamalısınız? Hemen ondan bir bahsedelim. Arkadaşlar kuşu eve getirdim. Öyle hemen ben bir bakım yapayım, e, işte hemen eşe atayım ya da hemen yumurtlasın bana demek e, biraz böyle e, uç nokta bir iş. Yani kuşunuzun öncelik olarak e, ortama adaptasyonu sağlamanız gerekiyor. Bu belli bir sabır gerektiriyor. Yani kuşunuza yok ben hemen yumurtlasın istiyorum demek e, doğru bir davranış olmaz. Çünkü o kuş e, sizin isteğinize göre değil, kendi adaptasyonuna göre yumurtluyor. Bazısı hemen gidiyor. Mesela ben geçen iki albino takım verdim. E, birinden çok net geri dönüş oldu. Hatta götürür götürmez direkt geri dönüş oldu. Dedi ki hemen dedi yuvaya girmeye başladılar falan.
Ee, ötekisiyle daha haberleşemedik. Ee, ama hani onlar da kafese koydu. Şimdi bazı insanlar zaten hani gözlemlemeye zamanı olmuyor. O kuşlar sürpriz yapıyor. Şimdi ortama göre hemen yuvaya giren mesela ev ortamıydı. Ama ötekisi biraz daha üretimhane ortamıydı. Şimdi bazen e, dediğim gibi bu kuşlar üretimhaneye göre veya da eve göre şekillenmekten ziyade ortama göre şekilleniyorlar. Bazen üretimhanede bile öyle ha deyince yumurtlamıyorlar. Benim mesela bu ortamımda yeteri düzeyde ses var. Ama ona rağmen kuşlar böyle he deyince hemen yumurtlamıyor. Hadi yumurtla diyoruz, yumurtlamıyorlar. Neden? Çünkü e, ortam adaptasyonu çok çok önemli. Bir kere öncelikle bunu kafamızda bir oturtalım. Ortama adapte olan kuşlar ne zaman yumurtlar? Ee, sizin yaptığınız bakıma göre. Şimdi ortamdan sonra bakım geliyor. Ortamla bakımı aynı düzeyde ilerletirseniz daha iyi olur. Hani hemen ben kuş ortama alışana kadar işte standart bakım yapayım, sonra ben bakımına başlarım. Hani böyle bir düşünceye kesinlikle girmeyin. Ee, kuşa arkadaşlar sağlık tohumunu e, kondisyon sağlaması açısından mutlaka vermek zorundasınız. Yani benim nezdimde verilmek zorunda sağlık tohumu. Bunun haricinde düzenli aralıklarla yulaf. Ben şimdi bu kuşlara mesela e, birazdan sağlık tohumu ve yulafı ara, yani şey, ayrı kaplarda vereceğim. Onlar da e, zaten hemen gömüleceklerdir. İşte kalamarını taktım, Himalaya tuzunu koydum. Bunlar benim eşe hazırladığım dişiler. Arada erkekler de var, yavrular da var. Onlar da nasibini alacaklar. E, diğerlerine de ayrı şekilde bakımlarını yapıyorum. Mamalarını ayrı veriyorum. Bunlar zaten yapmamız gerekenler. Bakın bunları biz sanki ekstra bir şey yapıyormuşçasına lütuf diye sunamayız. Ya işte biz kuşuma işte ben e, mama veriyorum, işte ne bileyim bir e, tohum veriyorum, yulaf veriyorum falan filan. Ya vereceksin zaten, bunlar şart. Ben bunları veriyorum diye kuşa iyilik yapmıyorum aslında. Olması gerekeni yapıyorum. Yani ben sorumluluğumu yerine getiriyorum. Bunun gibi düşünün. Bu hayvanın ben ihtiyaçlarını karşılıyorum. Bunlar temel ihtiyaçlar. Mamasıydı, işte yemeğiydi, tohumuydu, genel olarak sağlık tohumlarıydı, yulafıydı, e, Japon darısıydı, cartıydı, curtuydu. Bunlar genel ekstra yaptığınız her şey dahil olmak üzere bunlar kuşların genel bakımları. Peki sizin amacınız kızıştırmaksa ne yapmanız gerekiyor? Öncelik kuşları bence birbirlerini görebilecekleri bir alana koyun. Çünkü birbirlerini görüp ulaşamayacakları bir pozisyonda olurlarsa kuşlar daha fazla çabalıyorlar birbirlerine ulaşmak için ve daha çok kızışıyorlar. Ee, ama bazen böyle şey yapıyoruz, araya tel koyuyoruz. Hani şimdi ben e, bana yazanlara hani elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum ama şöyle araya tel koymak aslında kuşların birbirlerine uzaklaşmaları, yani birbirlerini görerek e, birbirlerine ulaşmalarını engellemek bizim burada amacımız. Ama siz o araya teli koyuyorsunuz. E, kuşlar zaten telden birbirleriyle hani ulaşamasalar bile, öyle gözükse bile ulaşıyorlar aslında. Birbirlerine bir temasları var.
Hatta tel aralığından birbirlerine yem kusanı bile gördüm. Hani eğer imkanınız varsa, ben genelde bakıyorum, imkanı yoksa onu e, değiştirebilecek bir durumu şeyi yoksa, farklı bir kafesi yoksa e tamam diyorum, hani olsun, yapacak bir şey yok. E, ama hani mümkün mertebe bence böyle yapmayın. Arada bir en azından bir boşluk, bir mesafe olsun ki bu kuşlar birbirlerine ulaşamasınlar. Asıl amacımız zaten burada bu. Baktık arkadaşlar, kuşlar tamam gayet yerinde. Kuşlara belli bir düzende mutlaka kızıştırıcı uygulamalısınız. Yani siz biraz daha böyle süreci hızlandırmak istiyorsanız yalnız bunu yetişkin kuşa yapıyorsunuz. Yani öyle e, eş tutmuş kuşlara yapıyorsunuz. Bunun haricinde yavrulara bunu yapamazsınız. Yavruları ancak ve ancak ilk tüyden sonra ufaktan böyle bir değişimleri görürsünüz. Erkekte ve dişide, cerelerinde özellikle bir değişimi görmeye başlarsınız. Kuş yavruluk tüylerini atar, biraz kendine gelmeye başlar. Ondan sonra dersiniz ki tamam, ben bu kuşa artık kızıştırıcı verebilirim. Ondan sonra zaten sizin ayırma süreciniz başlar ya da aynı kafeste uygulama süreciniz başlar. Kızıştırıcıyı yavru kuşa veremezsiniz. Ee, evde ne veriyorsunuz hemen söyleyelim. Kızıştırıcı olarak dışarıdan alacağınız iki ürün var. Bir Taubenfit elli, iki e, Fertivit. Bunların ikisinin kullanım programlarını zaten sitemizde de ürünleri bulabilirsiniz. Kızıştırıcı paket olarak da daha uygun fiyatlı gelecek. Yani tek tek alırsanız daha pahalıya geliyor. Ama paket şeklinde alırsanız daha uyguna geliyor. Ve kızıştırıcı paketimiz üç üründen oluşuyor. Kızıştırıcı toz da var içinde. Onun da içeriğini değiştirdim biraz, biraz daha arttırdım kızıştırıcıyı. Ee, zaten eski paket, yeni paketi biraz karşılaştırın görebilirsiniz. Eski paket de çok etkiliydi. Ama ben bir tık daha özellikle şey yaptım. Ee, kızıştırıcıyı arttırdım. Zaten hani bunu kullanan da fark edecektir. Ee, şimdi paketimizi hazırladık. Kızıştırıcı toz, Fertivit, Taubenfit. Bunların üçü e, gayet yeterli. Bundan zaten başka kullanabileceğimiz çok fazla bir ürünümüz yok. Ürünümüz dediğim genel piyasada yok. Yani standart. Bunların hepsi zaten hemen hemen aynı ürünler içerir. Aynı e, etki, etken maddeleri içerir diyeyim. Aynı etkiyi gösterir ama bazısı daha çok gösterir, bazısı daha az gösterir. Bazısı daha uzun sürede, bazısı daha erken gösterir. E, bunlar da biraz da şeyle alakalı. Hani e, satın aldığınız markayla alakalı. Şimdi e, ucuz etin yahnisi hesabı, bazı markalar maalesef ki e, içine gereken, mesela örnek veriyorum E vitamini. E vitamini eksik koyuyor. E bu yani eksik dediğimde örneğin diğerine göre daha az koyuyor diyelim. Hani bunun gibi düşünün. Eğer ucuzsa e, içindeki oranları bir karşılaştırmanızı tavsiye ederim. Bunları kuş sayınıza göre bölünmüş şekilde de alabilirsiniz. Paketinizi hazırladınız diyelim, aldınız, getirdiniz. Ne olacak? Kuşlarınıza düzenli aralıklarla, zaten dediğim gibi bizim hani e, ürünlerimizde program ve e, bunun yanı sıra kullanımları ücretsiz şekilde geliyor. Kuşlarınızı arkadaşlar alıyorsunuz, bunları düzenli şekilde kullanıyorsunuz. Ne kadar? Kızışana kadar. Kuşlar o kızışana kadar ayrı kalacak. Bunlar yani sabrettikten sonra emin olun devamı geliyor. Ee, Bunu kızışana kadar uyguluyorsunuz. Zaten bakın benim şu yavrularımda bile böyle ufaktan bir kurlaşmalar var, yuvaya gitmeler var. Geçenlerde hatırlar mısınız bilmiyorum. Bunları ilk buraya koyduğumda paylaşmıştım. Yuvaya gidiyordu şu on dokuz numaranın erkeği. Aynı şekilde bu erkek e, bugün bayağı bir yuvayla ilgilenmeye başlamış. Yine bu erkek tellere kur yapıyor. Hani bunlar yavaş yavaş böyle hani adım adım e, ilerlenerek yapılacak şeyler. Ben mesela bunlara hiç kızıştırıcı uygulamadım. Bir de bunları uygulasam kim bilir ne kıvama gelecekler. E, bunu ben bu kuşa değil, örneğin ilana koyduğum farklı bir kuşu da alıp aynı şekilde aynı kıvama getirebilirim. Nasıl oluyor? Tamamen bakımla oluyor arkadaşlar. Ben şimdi bu sesle beraber kızıştırıcı uygulamıyorum ama e, uyguladığımda bunlar daha fena bir konuma gelirler. O yüzden e, sizin eğer ki sesiniz eksikse, ortamda sesi eksikse kızıştırıcı uygulayacaksınız. Ama hiçbir şekilde olmuyorsa e, ayırma yöntemini biraz daha uzun süre tutacaksınız. Eğer hiçbir şekilde ne olursa olsun ben ses yapamam, hani sesli ortam oluşturamam, o kadar bir müsaitliğim yok, kuş alamam derseniz e, ses açın. Ama sesle de olmuyorsa, e, ses dediğimde YouTube'da sesler var, muhabbet kuşu üretimhane sesleri. Eğer sesle de olmuyorsa sizlere tavsiyem e, eşlerden birini değiştirin. Ama genelde ayırma süresini fazla tutunca kızışması da fazla olacağı için sizin sorun yaşayacağınızı ben açık söyleyeyim düşünmüyorum. Ee, mesela hani şu kuşu ayırdınız, buraya koydunuz, dişiyi de buraya koydunuz, birbirlerini görüyor diyelim. Bunlar böyle, örnek veriyorum, bir ay boyunca ayrı kaldılar. Şimdi bir ay boyunca ayrı kalan ve bir ay boyunca kızıştırıcı uygulanan kuşun e, gerçekten kızışma seviyesi çok üst düzeylere çıkıyor. Birbirlerini gördükleri ve ulaşamadıkları için haliyle yan yana atınca bu kuşlar iyice kafayı yiyorlar. Zaten benim e, şurada yirmi üç numarada bir erkeğim vardı. O satıldı arkadaşlar. Çok ağır tüyde. Şimdi dişisiyle beraber buraya koydum. Dişisi de e, şuradaki. Ben bu kafese ilk koyduğumda o tüydeki erkek dişiye kur yaptı ve dişi kuyruk kaldırdı. Yani bunlar bu seviyeye geldiler artık. Neden? Çünkü bu erkek e, belki de kaç haftadır ya? iki haftadır falan, iki üç haftadır burada tekti. E dişi de salmadaydı. Kızıştırıcı uygulamamama rağmen sadece düzenli bir bakımla bu kuşlar bu şekilde bu kıvama geldiler. Ha, müsaade etseydi diğer kuşlar üzerlerine falan böyle uçtular, bir şeyler yaptılar. Eğer müsaade etselerdi onlar çiftleşirlerdi. Şimdi ben onu göndermeyi bekliyorum. Hani mesela onun zamanı gelecek, göndereceğiz. Ee, böyle e, durumlarla karşılaşıyoruz. Ayırma yöntemi, tamamen ayırma yöntemi olay bitiyor ve kızıştırmakta. Siz genel düzenli bakımını, üzerinize düşen gerekli bakımını yaparsanız, e, toprağından işte ne bileyim e, sağlık tohumuna, yulafına kadar e, ekstralarını da verirseniz, benim Yani olmayacağını düşündüğüm sadece eş tutmamış, e, birbirleriyle çok zıt olan kuşlardır. Genelde böyle anlaşan, e, böyle hani kurlaşan ama bir türlü çiftleşme baş olmayan, birbirleriyle anlaşabilen kuşlar, e, aman çiftleşme devamı gelmeyen kuşlar varsa bizim o kızıştırıcı paketimiz yüzde seksen doksan oranında mutlaka işe yarıyor. Ama bazen kuşlarınız hiç eş tutmamış, istiyorsunuz ki eş tutsun ve ortamda bir tane bile e, o takımdan başka kuşunuz yok. E, haliyle e, ne oluyor? Ne ses var ne başka bir şey. E, kızışmasına yetse bile çiftleşmesine yetmeyebiliyor. Yani bunlar sonuçta dışarıdan bizim takviye ürünlerimiz. E, biz sonuçta bunları vücuduna zaten e, E vitamini vermek zorundayız ama kızıştırdığı için minimal düzeylerde veriyoruz. Üreme döneminde biraz daha fazla verdiğimizden dolayı zaten vücuduna bunlar giriyor ama hani e, olması gereken de bu aslında. Biz ne yapıyoruz? Biraz daha e, yavru döneminde aza çekiyoruz ki bunlar e, yavrularına saldırmasınlar diye. İşte bunun e, ayarını yapıyoruz ama arkadaşlar hani bazen bazı kişiler çok abartıyor. E, E vitamini evet vermek zorundayız. E, ama kızıştı, kızışma döneminde biraz daha fazla veriyoruz. Ha, bu sefer de ne oluyor? E, işte kuşun kuluçka döneminde verirseniz bir anda patlak veriyor. E, ya da e, hiçbir şekilde eş tutmamış kuşlarda bazen bunların bile normalde vermemiz gereken ürünler olduğu için gücü yetmeyebiliyor. Ee, o yüzden siz siz olun, tek bir şeye tamamen bağlanmayın ama bu şekilde uygularsanız kuşlarınız çiftleşir. Ee, ben sizlere yüzde yüz değil, yüzde seksen doksan oranında garantisini veriyorum. Ee, ama dediğim gibi herkes de işe yarayacak diye bir şey yok. yüzde doksan ihtimalle işe yarar. Ee, bu şekilde uygularsanız bir ay boyunca örnek veriyorum ya da tamamen kızışana kadar iki ay boyunca bile olabilir. Bu süre tamamen kuşunuza bağlı. Ayırıyorsunuz, e, uyguluyorsunuz ürünlerinizi. Daha sonrasında kuşlarınızı eşe atıyorsunuz ve birbirlerini görecek şekilde ayırıyorsunuz. Kuşlarınızı eşe attıktan sonra e, tamamen e, onların gözlem aşaması kalıyor. Bakacaksınız, gözlemleyeceksiniz. O şekilde bakımdan sonra olmazsa zaten eşleri bir zahmet bir değiştirin. Çünkü e, o şekilde olmazsa daha olmaz. Ancak üretimhaneye vereceksiniz. Onlar eş tutacak, yani eş tutacak dediğim orada kızışacak, çiftleşecekler. Ee, biraz böyle bir inatları kırılacak. Ondan sonra hani e, bir yola girecekler. Onu da yapabilmeniz herkes için mümkün değil. Ee, o yüzden şu an için en doğru ve e, ilerlenebilecek yol bu. E, bunun dışında da çok da fazla bir yol olduğunu düşünmüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.